Merhaba hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Değerli hocalarım, bugünkü videomuzun konusu özel eğitim ve rehberlik ile ilgili soru çözümleri yapacağız. 10 tane soru çözeceğiz değerli hocalarım. 10 tane sorudan sonra inşallah bir sonraki videomuz soru cevap tarzında özel eğitim ve rehberlikle ilgili bütün detaylarını, bütün ayrıntılarını soru cevap şeklinde hazırlamaya çalışacağım. O şekil videomuza devam edeceğiz. Evet, birinci soruya başlamadan önce sizden ricam lütfen kanalıma abone olunuz. Videoların beğenip paylaşmayı unutmayınız. Destekleriniz son derece bizim için önemlidir değerli hocalarım. Evet, şöyle kalemimizi alalım. Bismillah deyip başlayalım. Birinci soruya bakacak olursak, psikolojik danışmanın öğretim kalitesini arttırmak amacıyla öğretmenlere yardımcı olması, öğretim etkinlikleri tasarlaması ve bu etkinlikleri uygulaması rehberlik hizmetinin hangi işleviyle ilgilidir demiş değerli hocalarım. Evet, soruya baktığımızda rehberlik arkadaşlar, psikoloji danışman ne yapıyor? Öğretim kalitesini arttırmak için öğretmenlere yardımcı oluyor, değil mi? Ve bu etkinlikleri uyguluyor. Baktığımızda uyum sağlayıcı değil, önleyici değil, geliştirici, tamamlayıcı rehberlik hizmeti kapsamına giriyor değerli hocalarım. Cevabımız Adana. Evet, ikinci soruya bakacak olursak. Okula yeni kayıt olan öğrencilere okulun tanıtılması rehberlik hizmetinin hangi alanıyla ilgilidir? Şimdi okula yeni öğrenci geliyorsa değerli hocalarım, şuraya altını çizelim. Oryantasyon, uyum süreci değil mi? Öğrencilere ne yaparız? Biz okulu tanıtırız. Uyum yani oryantasyon hizmetleri adı altında oluyor. Doğru cevabımız Adana. Üçüncü soruya bakacak olursak. Bir öğrencinin sınavlarda yaşadığı kaygı nedeniyle rehberlik ve psikolojik danışmandan yardım alması rehberliğin problem alanlarından hangisiyle ilgilidir? Şimdi rehberlik problem alanlarına bakacak olursak. Kişisel, sosyal, mesleki, ayarlayıcı, eğitsel, önleyici diyor. Şimdi değerli hocalarım, burada sınav kaygısı eğitimle ilgili olan bir durumdur. O zaman daha çok eğitsel olduğu için doğru cevabımız burada Denizli oluyor.
Kalemimizi şöyle biraz küçültelim. Evet. Dördüncü soruya bakacak olursak aşağıdakilerden hangisi rehberlik ilkeleri arasında gösterilemez demiş. Evet, rehberlik ilkeleri nelerdir bakalım. Rehberlik hizmetinde özerklik esastır. Doğru. Bu doğru değerli hocalarım. Rehberlik hizmetleri profesyonel bir düzeyde sunulmalıdır. Bu da doğru. Rehberlik hizmetinde zorunluluk esastır demiş değerli hocam. Burada zorunluluk değil, gönüllülük esastır. Evet. Burada gönüllülük esastır. Bu yanlış olmuş olan cevabımız Ceyhan oluyor. Rehberlik hizmetinde toplumsal sorumluluk gözetilmelidir. Doğru. Rehberlik hizmetinde gizlilik esastır. Bu da doğru değerli hocalarım. Şöyle beşinci soruya bakacak olursak aşağıdakilerden hangisi bireyi tanımaya yönelik test dışı tekniklerden birisi değildir demiş. Test dışı, şöyle yuvarlak içine alalım. Gözlem test dışı tekniklerden bir tanesidir. Olay kaydı, bu da test dışı. Derecelendirme ölçeği, bu da test dışı. Tutum envanteri demiş, bu değil. Gözlem listesi, bu da test dışı. Ama tutum envanteri arkadaşlar, tutumu ölçmek için testler yapılır. Test dışı değil, testin ta kendisidir. Doğru cevabımız burada Denizli oluyor. Evet değerli hocalarım, 6. soruya bakacak olursak öğrencilerden kendileriyle ilgili bilgileri, yine kendileri tarafından yazılı olarak ifade etmeleri isteyen öğretmenin uygulamak istediği test tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Evet değerli hocalarım, baktığımızda öğrencinin kendisiyle ilgili bilgileri yine kendisi kaleme alıyor. Kendisi tarafından yazılıyor. Anket değil değerli hocalarım. Biyografi değil. Arzu listesi değil. Problem tarama değil. Otobiyografi oluyor değerli hocalarım. Kendi otobiyografi, doğru cevabımız Bursa oluyor değerli hocalarım. Evet, şöyle yukarı çıkalım. Yedinci soruya bakacak olursak. Aşağıdakilerden hangisi rehberliğin amaçları arasında değildi? Evet, rehberliğin amaçları vardı. Bireyin zayıf ve güçlü yönlerin tanınmasına yardımcı olmak doğru. Hem eksi hem artı yönlerini tanıyacak. Rehberlik doğru. Bireyin çevresindeki imkanları tanımasını sağlamak. Evet, çevresini tanıyacak, kendisini tanıyacak, imkanları bilecek.
Bireyin seçeceği mesleklerde belirleyici olmak. Arkadaşlar bakın, bireyin seçeceği meslekleri belirleyici olmak rehberliğin görevi, amacı değildir. Biz yön gösteririz, karar bireyin kendisine aittir. Burada yanlış oluyor. Bireyin gizli güçlerini keşfetmesine ve geliştirebilmesine yardımcı olmak, bu da doğru oluyor. Bireyin kendisini gerçekleştirmesine yardımcı olmak zaten rehberliğin amacı budur. Bu da doğru arkadaşlar. O zaman yanlış Ceyhan oluyor. Şöyle 8. soruya bakacak olursak, yukarıda verilen okul öncesi, ilköğretim ve ortaöğretim kademelerine yönelik rehberlik çalışmaları rehberliğin hangi problem alanıyla ilgili olduğu söylenebilir. Evet, bakalım hem okul öncesi hem ilköğretim hem ortaöğretim, lise yani var hepsi. Okula karşı olumlu tutum gerçekleştirmeye yönelik rehberlik çalışması yapılması, başarı duygusunu tatmaya yardımcı olmak amacıyla ilgili rehberlik yapılması, başarı duygusu, okula karşı olumlu tutum, öğrenme yöntem ve stratejileri ilgili rehberlik yapılması. Arkadaşlar bakın, soruyu kendini kasmanıza gerek yok. Öğretim yöntem ve teknikleri diyor mu? Başarı diyor mu? Okula karşı olumlu tutum diyor mu? Ne ile ilgili olacak? Bu eğitim ve öğretim. O zaman bakacağız. Eğitim ve öğretim. Doğru cevabımız Adana olur. Kişisel değil, mesleki değil, müşavirlik değil, grup rehberliği değil. Doğru cevap Adana oluyor değerli hocalarım. Şöyle 9. soruya bakacak olursak, öğrencileri bir bütün olarak, bakın bir bütün olarak tüm yönleriyle en iyi şekilde gelişmelerini hedefleyen, bireyin en alt düzeydeki ihtiyaçların karşılanmasında en üst düzeye kadar destekleme amacı güden rehberlik modeli aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi baktığımızda bütün yönleriyle bütün öğrencinin bir bütün olarak tüm yönleriyle. Diyorsa arkadaşlar, hatırlıyorsanız gelişim neydi? Gelişim bir bütündür ve gelişim tüm yönleriyle gelişir. Bakın hemen gelişimin tanımını biliyorsanız zaten gelişimin tanımını yapmış, kelimelerle soru içerisinde serpmiş. Soru içerisinde biz kelimeleri şimdi bütün, tüm yönleriyle en iyi şekilde gelişmelerine bakın. Hedefleyin bireyin en alt, en üst düzey ihtiyaçlarının karşılanması yönelik diyorsam gelişimsel rehberlik oluyor. Klinik modeli değil, krize müdahale edici model değil, eğitim ve kaynaştırma modeli değil, karar vermeye yardımcı model değil değerli hocalarım. Doğru cevabımız Edirne oluyor. Evet, son soruyu çözmeden sizden ricam lütfen kanalıma abone olunuz. Videoların beğeni paylaşmayı unutmayınız. Destekleriniz son derece bizim için önemlidir. Değerli hocalarım, bir sonraki video nasıl olacak? Rehberlikle ilgili Tüm konular, tüm detaylar, ayrıntılarıyla beraber soru cevap tarzında anlatacağım. Soru cevap tarzında böyle karşılıklı çözmeye çalışacağız. Konuyu anlatmayacağım. Çünkü konuyu zaten siz okuyorsunuz. Normal okuduğunuz zaman sıkılıyorsunuz ama soru cevap daha olunca soru cevap daha sizi diri tutacak ve hap bilgiler olacağı için bildiklerinize katkı olacağını düşünüyorum. Onun için o şekilde çözmeye karar verdim. Evet, 10. soruya bakacak olursak, özel eğitim gerektiren bireylerin eğitimlerini hazırlanan bireysel eğitim planları doğrultusunda, bakın BEP, hemen BEP demiş arkadaşlar. BEP nerede var değerli hocalarım? BEP programı, evet, özel eğitime ihtiyaç olan öğrenciler veya kaynaştırma eğitimi gören öğrenciler değil mi? Akranlarıyla birlikte her tür ve kademedeki okul ve kurumlarda uygun yöntem ve teknikleri kullanarak sürdürülmelerinin sağlanması aşağıdaki eğitim türlerinin hangisiyle ilgili arkadaşlar? Bak dediğimiz zaman erken çocuk dönemi eğitimi değil değerli hocalarım. Evde eğitim değil. Evde niye değil mi? Çünkü her tür kademe ve okul dediği için, kurum dediği için evde değil arkadaşlar. Kaynaştırma eğitimi bizim doğru cevabımız oluyor. Özel eğitim sınıfında eğitim değil arkadaşlar. BEP programı bizi kaynaştırma eğitimine yönlendiriyor. Evet, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olunuz. Sınavda başarılar diliyorum değerli kıymetli hocalarım.